Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ramazan ayı halen daha devam ediyor ve öğrencilerimizin birçoğu artık okulunda ara tatilden önce son bir haftası acaba gitmesem mi diye düşünüyor. Peki gitmek istemeyenler ne yapması gerekiyor? Ayrıntıları vesaire aktaracağız. Sınavlarınız da var biliyoruz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim ve bu arada destek bir beğeni bekliyoruz. Arkadaşlar şunu söyleyelim ki sizlere. Biliyorsunuz ki muhtemelen birçoğunuzun sınavları birkaç gün içerisinde önümüzdeki hafta salı çarşamba gününe kadar bitecektir diye tahmin ediyorum ki birçok öğrencinin sınavları o şekilde oluyor. Yani tabii ki okuldan okula değişir, onu söyleyelim ilk başta, ama birçok öğrencinin çarşambaya en geç perşembeye kadar zaten sınavları bitmiş oluyor. Tabii ki öğrenciler salı günü sınavları bittikten sonra çarşamba, perşembe, cuma okula gitmek istemiyor. Ne yapması gerekiyor? Buradaki en önemli etken sizin devamsızlığınız. Eğer ki devamsızlığınız 5-10 günse sıkıntı yok. Rapor alabilirsiniz veya işte veliniz müdürü arayıp izin alabilir veya siz gitmeyip bunu normal devamsızlık olarak yazdırabilirsiniz. Ama bunun dışında eğer devamsızlığınız 15 gün 20 günse veliniz arayarak izin alabilir veya dediğimiz gibi rapor alabilirsiniz. Burası çok önemli çünkü özürlü devamsızlığınız 10 günü geçik olmasın, onu söyleyelim. 10 günü geçik olursa sınıfta kalırsınız. O yüzden buradaki özürlü devamsızlıkları özürsüze yazdırabilirsiniz. Tabii ki bunu velinizle beraber yapmak zorundasınız. Velinizi okula götürüp bu şekilde bunu müdürle beraber yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizler için önemli. Tabii ki gitmek istemiyorsanız bunun daha birçok yine izin alma gibi çeşitleri var ama tabii ki demek istediğimiz bu devamsızlığınıza çok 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 dikkat edin ve sınavlarınıza girmemezlik yapmayın. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.